Evet, Hatıp'ta 40 349'a Taksim 12 var.
Tamam.
Onu ne yapacağız abi şimdi?
İlk başta Netcad'i açıyoruz.
Netcad'i mi açıyoruz önce?
Evet, ilk başta Netcad'i açıyoruz.
Allah Allah.
Açıldıktan sonra projeden aç diyoruz.
Projeden aç.
Burada hangi dosyayı açacağımızı soruyor bize. Konya 2017'yi mi açacağım, Meram'ı mı açacağım, hangisini açacaksan onu soruyor. Biz burada Meram 2016'yı açacağız. Aç diyoruz.
İmarlı ve imarsız olduğu fark eder mi?
Fark etmez.
Meram 2016.
Aynen.
Biraz zaman alıyor zaten.
Biraz zaman alıyor, açılıyor.
Projeden aç. Bir işlem sürüyor diye söyledi bende de bayağı. Onu kapatamadım bir.
O siz haritayı açmışsınızdır. Şuradan kapatmışsınızdır bu çarpıdan.
Ha.
Haritayı açtığınız zaman bu çarpıdan kapatmayacaksınız. Yukarıdaki çarpıdan kapatacaksınız.
Olabilir. İşlem var, işlem var.
Öyle durumda bilgisayarı kapatın, yeniden başlatın.
Evet, öyle sonradan çözdük yani. Bu imarlı imarsız da mesela Meram'dan ne gelirse başka.
Meram'da hiçbir şey ya önemi yok.
Meram tek.
Tek Meram.
Meram tek zaten 2016.
Karatay'da tek, Karatay'da da tarla diye bir şey yok. Sadece Selçuklu'da gelirse atmış olduğum tarlalar açacaksın. Aşağı Pınarbaşı, yukarı Pınarbaşı için.
Tarla olursa.
Evet. Şu anda açıldı. Burada haritamızı sağa sola kaydırmak için mouse'un yuvarlak tuşuna basılı tutuyoruz.
Yuvarlak tuşu dediğin?
Mouse'un şu yuvarlak tuşuna basılı tutuyoruz.
Tamam.
Basılı tutuyoruz, sürüklüyoruz sağa sola. Bu şekilde ileri geri.
Tuş değil, orta tuş ha bazen.
Ha, orta tuşa basılı tutuyoruz. İleri geri yapmak için tekerleği ileri yapıyoruz ve geri yapıyoruz.
Tamam. Büyütüp küçültmek için herhalde.
Aynen. Bir yerin metrekaresini sormak için soru işaretine tıklıyoruz. Netcad'deki soru işareti burada. Ondan sonra geliyoruz, parsel numarasının üzerine tıklıyoruz.
Önce şu parseli yazalım mı?
Bu bizim ada parselimizin metrekaresini veriyor.
Soru işaretli. Şu parseli bir yaz.
Sorgudan bul diyoruz.
Dur bir dakika.
Yukarıdan menüden sorgudan bul diyoruz.
Sorgu nerede? Ha, sorgudan bul.
Burada iptal diyoruz. Süzgecin olduğu yere ada parseli yazıyoruz. Ada parselimiz kaçtı? 40.000.
40 40 349
40.349'a 12 parsel.
12. Orada alan seçili olacak ha.
40.349 yazıyoruz. Bölü işareti parsel numarasını yazıyoruz. Bir sefer ileriye tıklıyoruz. Bekliyoruz. Yerimizi getiriyor. Getirmezse bir sefer de geriye tıklıyoruz. Bulmadı. Acaba ada parselde mi sıkıntı var?
Benim Meram'da da bulmadı abi. O da düğün salonlarının olduğu yerdeydi. Başka bir şey vereyim. Başka parsel.
Bir saniye. Bu ada parselde bir problem var çünkü. Ha, şu anda buldu. Yok, bulmadı. Bulmadı yani. Ada parseli değişmiş bunun büyük ihtimalle. Bulmadı.
Peki bu şeyin programında çıkar mı, devletin tapu programında?
Ha, TKGM'de bulabilirsin. Problem yok. Ama burada kat oranını göremezsin.
Ama bu
İmar oranını. Sildik. Meram'dan başka bir yere bakalım. Bu ada parselde bir problem var.
Hatıp diyor. Belki o yanlıştır. Dur abi. Sen WhatsApp grubundan hızlı bakabilirsen bak.
Var. Mesela tıklayalım. Süzgecin olduğu yere. 27.000. Yine bu da Hatıp'ta 645'e bölü 10. 10 parsel. İleriye tıkladım. Yerimizi buldu getirdi. Burada kırmızı bir şekilde çizdi. 27.645 adaya 10 parsel Hatıp'ta. Kapattım. Buranın metrekaresini öğrenmek için yaklaştırıyorum.
Nerede seçiyor? Tam ortada durur değil mi? Neresi 10'du.
Aynen tam ekranın ortasında durur. Parsel numarasının metrekaresini alanını sormak için yukarıda soru işareti var. Soru işaretine tıkladım. Parsel numarasının üzerine tıkladım. Burada kaç metre olduğunu verdi. 1419 metrekareymiş burası. İptal.
Metrekareyi öğrendik.
Küçülttüm. Uyduya göndermek için de Google MX. Biraz daha yaklaştırırsan söyleyeyim abi. Google MX'e tıkladım. Alanları göster dedim. Geldim parsel numarasına tıkladım bir sefer. Burada hangi parseli atacağım diye soruyor. Burada 10. parseli seçiyorum. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra parsel numarasının etrafını seçiyor bu şekilde gri ile. En son mouse'un sağ tuşuyla geliyorum. Parsel numarasının üzerine sağ tıklıyorum. Bu da bizi Google Earth'e atmış oluyor.
Kolay gibi olsa da bir iki denemeden şeymiş yani.
Evet.
Püf noktaları var.
Var var.
Sağ tıkla, sol tıkla. Meram tek diyorsun zaten.
Şu şekilde indirdim. Evet.
Evet 10.
Burada da eğer şurada sağ tarafta adam var. Adam resmi. Buna basılı tutuyoruz mouse'la. Basılı tuttuğumuz zaman mavi çizgi çıkıyor. Eğer araba geçtiyse mavi çizginin üzerine bırakıyoruz. Resmini bu şekilde görüyoruz Google Earth'te. Şurasıymış yerimiz.
10 yazıyor zaten herhalde orada.
Evet.
Ha, yer burası.
Aynen.
Adam varsa o sağda. Ha, adam hep çıkıyor da.
Yok, adam yok. Adam hep çıkıyor.
O
Adama basılı tutuyorsun. Küçüldüğüm bir. Mesela adama basılı tuttum. Şurada çıktı mesela. Şu sokakta çıkmadı mesela. Buradan geçmemiş Google'un arabası. O zaman en yakın neresi mesela? Şuradan bakabilirim buraya. Buraya atıyorum. Göz nizamı bakıyorum oradaki yere. Ama yol cepheliyse yeriniz ya da Google'un arabası geçmişse bu şekilde fotoğrafını görebilirsiniz.
başka ne esprisi var abi?
Başka yok. Sokak görünümünden çık diyorum. Normal uydu görünümüne geçiyor. Sağ tarafta. Kapatırken da sil diyorum. Kaydetmek isterseniz kaydet dersiniz.
Fotoğraf alma demiştim bir de herhangi bir mesela Google Earth'teki fotoğrafı alırken ne bir şey basit.
Netcad burası. O şurada şey var. Ekran alıntı aracı var Windows 7'nin.
Hı hı.
Şuraya aramaya yazarsanız ekran alıntı aracı diye çıkar. Ekran alıntı aracı şu.
Onun avantajı ne şeye göre, diğerlerine göre?
Bu şekilde açıldı. Şöyle seçiyorum. Burayı resim olarak kaydedebilirim. Masaüstünü gösteriyorum mesela. Bunu JPEG olarak gösteriyorum. İsmini yazıyorum, kaydet diyorum. Direkt masaüstüne bu resim olarak kaydetmiş oluyor. Şu şekilde.
Bunun şu ön metre, şu mesela biraz önce bulduk ki Netcad'te.
Evet.
Onun öne arkalı kaç katı uyar?
Ha, burası tarla. Bu eğer imarlı bir yeriniz varsa mesela imarlı bir yere geçelim burada.
Arası.
Küçüldü. Şurası Hatıp, yine imarlı bir yer. Bu imarlı da zaten üzerinde yazar. Diyor ki A karşısında 2, altında 5 yazmış. Bu A'nın karşısındaki kat oranını verir. 2 kat olduğunu. 0.15'e 0.30'da zeminde %15 inşaat alanı var. Toplam inşaat alanınızda %30. Yani 1000 metrekarelik bir yerde 150 metrekare toplam inşaat alanınız var zeminde. Toplamda da 300 metrekare inşaat yapabiliyorsunuz. Buraya. Bunu gösteriyor.
Ama iki katlı değil mi?
2 kat. Yani 150-150 o şekilde.
Önden arkadan metreyi, önden 3 metre, arkadan 2 metre olan yerler nasıl olur?
O burada üzerinde yazıyor. Şuradan göstereyim. Bir saniye.
Nerede yazıyor abi? Ticari alan falan gösteriyor.
Şurada 5 gösteriyor. Burada mesela 5. Önden 5, arkadan 5 diyor. Bunları gösteriyor. Şu aynen.
Yapamazsınız diyor.
Payda var ya.
Evet.
5. Karşısındaki de kat oranını veriyor.
Bu her şeyde çıkıyor zaten.
Hepsinde bütün imarlarda çıkar. Şöyle göstersem burada daha net gözükür. Burası 2 kat diyor.
Hangi mouse'un nerede abi senin?
Mouse şurada.
Ha, evet.
Burası 2 kat olduğunu gösteriyor. 5 önden 5 arkadan 3 çek diyor. Onu da gösteriyor. Olay bu. Sokakları gösteriyor. Burada sokakların kaç metre olduğunu gösteriyor. Şurada 10 metre 10 yazıyor mesela. Bu sokağın 10 metre olduğunu gösteriyor yolun.
18 numara bir de meşhur.
18 imar geçilen yerler. Buradan zaten imar geçmiş. 18 geçmiş.
İmar geçmiş.
Evet. Bu şekilde.
Selçuklu'da tarlada gelince mi başka program açacağız? Selçuklu'nun haritasını nasıl seçeceğiz? Selçuklu'dan bir yere versen.
Aç dedim. Bu sefer imarlı değil de Selçuklu imarsız Nazım var tarlaların içinde. Bu sizde de var.
Dur be. Dur abi, göremedim, dur.
Şu. Tarlalarda Selçuklu imarsız Nazım açıyoruz.
Daire mayre olursa Selçuklu 2016'yı açıyoruz.
Aynen o imarlı açıyoruz. Ama daire olmazsa bu tarla ise Yukarı Pınarbaşı, Aşağı Pınarbaşı, Karaömerler, Zivecik, Tömek buraları da o şekilde buluyoruz.
İmarlı. Tarlaysa.
Mesela Aşağı Pınarbaşı 484. AP 484 diye eski kodu bu. Yeni ada parseli de bunun üzerinde yazar zaten.
Evet.
Onun için şöyle yapıyoruz. Geliyoruz. Parsel numarasına tıklıyoruz. Pardon, küçültelim biraz. Burada yeni ada parseli de altında yazıyor. 29.879'a 9.
Eskiler mi çıkıyor bunda?
Bunda hem eskiler çıkar hem yeniler çıkar. İki türlü de bulabilirsiniz.
Tıkladığın zamanki yenisi oluyor şu çıkan.
Evet, tıkladığın zaman sorgudan bul diyoruz ya, alanını soruyoruz ya. O zaman burada adı çıkıyor. Bak yeni adı çıkıyor. 29.879'a 9.
Sorgudan bul diyorum. Eski ada parseli arattırsan da bulur, yeni koduyla arattırsan da bulur. Şimdi müşterinin biri dedi ki Tömek 147 var dedi. Tabii yeni ada parselini sordum, bilmiyor.
T mi yazı veriyorsunuz oraya?
Başına T yazıyorsun. Bunu da öğrenmek için ekranı küçültüyoruz.
Allah Allah.
Ekranın en yukarısında çekiyorum yuvarlağa basılı tutarak.
Değil
Burada neyi neyle arattıracağımız yazıyor Süleyman Bey. Şurada.
Büyük bir şey.
Su notası suyla diyor. Eğer yan ada parseli yoksa Töme'ye T yazıyorsun. Yukarı Pınarbaşı'na YP yazıyorsun. Aşağı Pınarbaşı'na AP yazıyorsun. Bu burada çıkıyor. Kısaltmalar. Haritanın en sonunda.
Yeni bir şey olsa da olur mu? Yeni AP belli olan da T yazarak çıkmaz o zaman.
Yok, çıkmaz. Mesela Tömek 148 yazdım. 147 yazdım. İleri dedim, bulmadı. Bir de geri yaptım. Tömek 147 yok. Büyük ihtimalle. Başka bir şey bulalım. Tömek 17 diyelim. İleriye tıkladım. Bir de geriye tıkladım.
İleri geri yapman çıkmayınca geri yapıyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle.
Biraz
Şuradan bildiğimiz bir yer arayalım da. Kafadan sallayınca çıkmıyor. Mesela burası neresiymiş? Tömek 345 mesela. Kontrol F, iptal. Sorgudan bul dedik. Tömek 345. Tömek 345 yazdık. İleriye tıkladık, buldum. Etrafını kırmızıyla çizdim. Kapattım. Bunu gene ada parselini öğrenmek için de soru işaretine tıklıyorum. Parsel numarasına tıklıyorum. Hem metrekaresini veriyor hem de altında yeni ada parselini veriyor. 29.675 50 vermiş numarası.
çok öyle eskiler çıkmıyorsun. Genelde buraya yazıyorlar da çıkar mı?
Evet.
Çıkar yani.
Bu şekilde aynı buradan da Google MX yapıp uyduya geçebiliriz.
Google MX'te
Alanları göster. Parsel numarasına tıkladım. Hangi parsel atacağımızı soruyor. 29.701 10 ya da Tömek 351 fark etmez. Seçtim. Tamam dedim. Etrafını gri ile seçti. Sağ tıkladım, uyduya gönderdi.
burada da bir imar çıkartmıştım. 25'lik bilmem ne Selçuklu'dan mı göster?
Ha, sol tarafta o. Sol tarafta Google Earth'ı açtıktan sonra burada 25 binlik imar var. Buna tıkladığımız zaman üzerine yapıştırın. Yapıştırdığı zaman hangi alana girdiği belli olur. Morlar sanayi, kırmızılar ticari, yeşiller yeşil alan, sarılar konut önerisi, maviler belediye tarafından özel projelendirecek alanlar, eğitim tesisi gibi, belediye alanı gibi. Normal şunlar kır alan. Şurası askeri üssü olarak gözüküyor.
Tarla marlalar ne tarla ne görünüyor rengi?
<clears throat> İşte burası öneri alanı içinde.
Sarı.
Normalde buralarda imar yok zaten. Burası ileride imar verebiliriz diyor belediye. Buraya ticari verebilirim, buraya konut verebilirim diyor. Buralara da sanayi verebilirim diyor. Bu şekilde renklendirmiş. Maviler sanayi, kırmızılar ticari, sarılar konut. Şu anda imar yok. İleriki dönemde buraya imar açabilirim diyor belediye. Öneri bu. Kesin olacağı da belli değil. Belediye burada proje değişikliğine gidebilir. Burası bölgesel park diye geçiyor. Aşağı Pınarbaşı, yukarı Pınarbaşı tarafı. Tömek, Karaömerler tarafı. Burası da yukarı Pınarbaşı 9 tarafı. Burada da diyor ki şu kahverengiler mevcut imar var zaten burada. Burada evler var. Arka tarafına imar verebilirim tekrar diyor. Sarıyla yapmış. Buralar yeşil alan olmuş, park alanı. Bu şekilde. Şurası da Selçuk Üniversitesi'nin olduğu yer zaten, mavi alan.
Belediye bir vatandaşın yerini okul açacağım diye, park alacağım diye alırsa parasını veriyor, öyle mi?
Evet, verir. Kapatırken da sil diyoruz Google Earth'ten. Netcad'den de çıkarken alttaki çarpı değil de yukarıdaki çarpıdan çıkıyoruz.
Kaydettiğimiz fotoğrafları kaydediyoruz. Onu masa üstüne yapabiliriz.
Aynen.
Olay bu mu?
Olay bu.
Tamam.
Bu ekran alıntı aracını her türlü yerde kullanabilirsin. Normal masa üstünde çalıştığın başka bir şey de alabilirsin.
Video yok ama, değil mi?
Videoyu alamazsın. Videonun fotoğrafını alırsın sadece.
Tamam o zaman.
Olay bu.
Bir iki yer çıkmadı, çıkmadığı zaman da yoktur yani. Yapacak bir şey yok.
Çıkmadığı zaman da ada parsel yanlıştır.
Ada parsel yanlıştır.
Yani ya da revizyona falan gidilmiştir, yeni düzenlenmiştir.
Yoksa çık.
O zaman da TKGM'den bakılabilir ama imar oranını göstermez.
Tamam, ben bir yer. Tamam. Abi teşekkürler.
Rica ederim.